Değerli öğrenciler merhaba. İkinci sınıf matematik problemleri, her güne bir problem. 8'den 48'e kadar dörder ritmik kaç sayma yapılır? 8'den 48'e kadar dörder ritmik kaç sayma yapılır? 8 ve 48 bu saymaya dahildir. 8 diye başlıyoruz, 48 diye bitiyoruz. O zaman 8 ve 48 bu saymaya dahildir. Sayının farkını buluruz önce. 48'den 8'i çıkardığımız zaman iki sayı arasındaki farkı buluruz. Kaç oldu? 40 oldu. Sayılar dörder büyüdüğü için 40'ı 4'e böleriz. 40'ı 4'e böldüğümüz zaman 10 yapar. 40'ta 4, 10 kere. İlk ve son sayı saymaya dahil olduğu için, ilk ve son sayı saymaya dahil olduğu için <clears throat> ona 1 ekleriz. 10 artı 1 eşittir 11. 8'den 48'e kadar 4'er ritmik kaç sayma yapılır? 11 sayma yapılır. Peki 8'den 4'er ritmik sayalım, yazalım, gösterelim. 8, 48. Şöyle yapalım. 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44 ve 48'e kadardı değil mi? Evet, 48'e kadardı. 8 dahil demiştik. Saymaya dahil dedik. 8 diye başladık. 48 de dahil. 48 diye bitirdik. 48 ile 8'in farkını bulduk. 40. 40'ı 4'er katlamalı yaptığımız için 4'e böldük. 10 sayma yaptık. İlk ve son sayı saymaya dahil olduğu için 1 ekledik. 11'i bulduk. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü sayı, 5, 6, 7, 8, 9. sayı, 10. sayı ve 11. sayıyı bulduk.